Dostlarım selamlar. Bugün konumuz beyin yakan diziler. Hiçbir diziyi bitirdikten sonra dakikalarca böyle duvara boş boş bakıp "Ne izledim ben şimdi?" dediniz mi? Ya da bir sonraki bölüme geçmeden önce böyle elinize kağıt kalem alıp teoriler üretme, şemalar çizme ihtiyacı hissettiniz mi? Not alma hissiyatı hissettiniz mi? Eğer cevabınız evetse doğru yerdesiniz. Çünkü bugün, yani amiyane tabirle söyleyeceğim, çerezlik dizileri bir kenara bırakıyor, sizleri zihinsel labirentlerin, felsefi sorgulamaların ve akıl almaz kurguların derinliklerine davet ediyorum. Bu listedeki diziler sizden sadece zamanınızı değil tüm dikkatinizi isteyecek. Gerçeklik algınızı sarsacak, bildiğiniz her şeyi sorgulatacak ve bittiğinde bile zihninizde dönüp durmaya devam edecekler. Yani bugün aslında beyin yakan dizilerden bahsedeceğiz. Güzel bir liste hazırladığımı düşünüyorum. Listedeki dizilerden hangilerini izlediniz, hangilerini izlemediniz bunu da merak ediyorum. Zaten bunu da yorumlarda tartışıyor oluruz. E daha fazla zaman kaybetmeyelim. Hadi gelin dizilere geçelim. Ya şimdi böyle bir liste yapılır da bu dizi listeye alınmaz mı? Tabii ki ilk sırada ona bir yer verelim de sonra diğerlerine geçeriz. E tabii ki Dark'tan bahsediyorum. Bu dizinin konusunu nasıl anlatayım size? Şöyle anlatayım. Almanya'nın küçük bir kasabası olan Winden'da bir çocuğun kaybolmasıyla başlayan olaylar, dört ailenin nesiller boyu süren karanlık sırlarını ve zamanda yolculukla birbirine bağlanmış kaderlerini ortaya çıkarıyor. Peki bu dizi neden beyin yakıyor? Buna da değinelim. Çünkü bu dizide zaman yolculuğu bildiğiniz hiçbir şeye benzemiyor. Geçmiş, gelecek ve bugün iç içe geçmiş ve her karakterin birden fazla versiyonu inanılmaz derecede karmaşık bir neden sonuç döngüsü yaratıyor. Yani şunu net olarak söyleyeyim. Bu dizinin kastını kim seçtiyse o oyuncuların geçmiş gelecek işte bugün döngüsündeki benzerlerini mükemmel iş çıkarmış. Biz tekrar diziye dönelim. Kim kimdir sorusundan çok kim ne zamandır sorusunu görüyorsunuz bu dizide. Ya peki hocam dizinin öne çıkan yanı nedir diyecek olursanız da cevabım şöyle olacak. İzlerken elinizde bir soy ağacı tutma zorunluluğu olacak. Bir not kağıdıyla izlemenizi öneriyorum. Biraz kafanız karışabilir ama gerçekten başarılı ve bence Netflix'in bugüne kadar yaptığı en iyi işlerden bir tanesi. İkinci önereceğim diziyi ben gerçekten çok seviyorum. Dizimizin adı Severance ki Severance'ı sizlere defalarca kez önermiştim. Bu videoda da olmazsa olmazdı. Dizinin konusu şöyle. Gizemli bir şirket olan Lumon Industries çalışanların hafızalarını ayıran bir prosedür uyguluyor. İşe girdiğinizde özel hayatınızı, işten çıktığınızda da iş hayatınızı tamamen unutuyorsunuz. Peki bu dizi neden beyin yakıyor diyecek olursanız cevabım şöyle olacak. İş yaşam dengesi kavramını konu alıp onu varoluşsal bir korku hikayesine dönüştürüyor. Şimdi iki farklı bilince sahip tek bir bedenin yarattığı kimlik krizini düşünün. Yani gizem, klostrofobik bir gerilim var ve bunu iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Gerçekten bu işin arkasında ne var diye sorguluyorsunuz. Dizide ayrıca çok hoşuma giden bir diğer durum da minimalist bir estetik olması. Bu durum da bence seyir anlamında çok güzel bir dizi bizlere sunuyor. Ve tabii ki bazı dizilerin gerçekten felsefeleri vardır. Bu dizinin altında da bence bir felsefe var ve henüz çok az şey biliyoruz ama teori üretmek, düşünmek bile bu diziyi çekici kılıyor ki mutlaka izleyin. Son Emmy ödüllerine de damga vuran dizilerden biri olmuştu Severance.
Sizleri bir şeyler keşfetmeye zorlayan bir dizi. Ben böyle dizileri severim ve bu diziyi de sizlere mutlaka öneriyorum. Üçüncü dizi Westworld olacak. Westworld çıktığında o kadar çok heyecanlanmıştım ki bu dizi gerçekten bir şeyleri değiştirebilir demiştim ki aslında ilk sezonlarında kısmen bu hissiyatı bizlere yaşattı. Gelin size dizinin konusundan bahsedeyim. Zengin konukların her türlü fantezisini gerçekleştirebildiği yapay zekaya sahip host adı verilen androidlerle dolu vahşi batı temalı bir park düşünün. Bu parkta bazı hostların bilinç kazanmaya başlamasıyla her şey kontrolden çıkmaya başlıyor. Yani kim gerçek insan, kim değil? Spoiler vermeden bu kadar anlatabiliyorum. Ki dizinin başlangıcında başroldeki isim Anthony Hopkins. Dizinin ağırlığını, kalitesini buradan hissedebilirsiniz. Son sezonlara kefil olamıyorum ama ilk sezonları için bile izlemeye değer. Ya peki bu dizi neden beyin yakıyor diyebilirsiniz. Dizinin en çok beyin yakmasını sağlayacak temel unsur bilinç nedir sorusuna bir cevap araması. Ve bir diğer önemli unsur da özgür irade teması. Bunu da değerlendiren bir dizi olduğunu göreceksiniz. Bu tarz konuları işleyen çok az sayıda dizi var ve bu dizi gerçekten bunun hakkını vermeye çalışanlardan bir tanesiydi. İnsan olmanın tanımı olsun, yine bu tarz felsefi sorular olsun, çoklu zaman çizgileri olsun, güvenilmez anlatıcılar ve her sezon kendini yeniden yaratan bir kurgu olması da bence diziyi izlenir kılıyor. O yüzden bu tarz farklı konuları seviyorsanız bu diziye şans vermelisiniz. Öne çıkan yanı ne diyecek olursanız da zaman çizgileri arasında geçiş yapan, izleyiciyi sürekli tetikte tutan bir yapısı olması diyebilirim. Bunun dışında zaten bahsettiğim konularda ilginizi çekecektir diye düşünüyorum. Dördüncü sırada önereceğim dizi sizlere Leftovers. Bakın bu dizinin şöyle bir olayı var. Bu diziyi izleyenler ya çok severler ya hiç sevmezler. Nereden biliyorsun diye soracak olursanız dizi izlerseniz siz de zaten bu taraflardan birine geçtiğinizi anlayacaksınız. Bu arada diziye dair özel bir video da yapacağım çünkü anlaşılması güç bir dizi olduğunu düşünüyorum. Çünkü diziyi yapan kişilere bakarsanız ve hangi diziyi yaptıklarını görürseniz ne demek istediğimi daha çok anlarsınız. Peki bu dizinin konusu ne? Dünya nüfusunun yüzde ikisi yani yüz kırk milyon kadar insan bir anda açıklanamaz bir şekilde ortadan kayboluyor. Dizi geride kalanların bu travmayla, inanç krizleriyle ve kayıplarıyla nasıl başa çıktığını bizlere anlatıyor. Yani birçok açıdan farklı işlenen temalar var diyebiliriz. Ama biraz felsefi, biraz soyut bir dizi. Dipnot. Peki bu dizi neden beyin yakıyor diyecek olursanız cevabım size şöyle olacak. Bu dizi nereye gittiler sorusuna cevap vermekle hiç ilgilenmiyor. Asıl odak noktası belirsizliğin ve açıklanamayan bir trajedinin insan psikolojisi üzerindeki etkisi. Metaforlarla dolu, sembolik ve rüya gibi anlatımıyla size mantıksal cevaplar değil de derin duygusal ve felsefi sorgulamalar sunuyor diyebilirim. Yani bu tarz böyle gizemli, soyut temalı dizileri seviyorsanız bu dizi sizin için yazılmış diyebilirim. Öne çıkan yanı ise şöyle, cevap vermekten kaçınarak izleyiciyi keder, inanç ve kabullenme üzerine derin bir düşünce yolculuğuna çıkarıyor ve bence finali de oldukça çarpıcıydı. Hiç o açıdan düşünmemiştim demiştim ve gerçekten beni etkilemişti. Yakında bir video gelecek. Beşinci önerim aslında keyifle izlenebilecek, basit gibi görünen ama izlenme açısından da beni heyecanlandıran, keyif veren güzel bir diziydi Russian Doll.
Dizinin konusu şöyle: Nadia otuz altıncı doğum günü partisinde öldükten sonra kendisini tekrar partinin başında bulan bir kadın. Bu zaman döngüsünün içine sıkışıp kalıyor ve nedenini çözmeye çalışıyor. Bu dizi neden beyin yakıyor diyebilirsiniz. Cevabım şöyle olacak. Klasik o zaman döngüsü fikrini alıp onu kuantum fiziği, travma ve nesiller arası aktarım gibi temalarla harmanlamış. Aslında dediğim gibi çok basit bir konu ve basit çekilmiş gibi görünmesine rağmen izlemesi oldukça keyifliydi. Özellikle ikinci sezonunda işler zaman algısından ziyade daha çok böyle varoluşsal bir bilmecenin tam ortasına oturuyorsunuz. Bu da aslında bence farklı bir yaklaşım olmuş dizinin ilerleyişi açısından. Öne çıkan yanı olarak ne söyleyebiliriz diye düşünecek olursak da aslında bu zaman döngüsünü bizlere bir iyileşme metaforu gibi göstermişler. Zaman iyileşmenin ilacı gibi. Böyle bir liste yapılır da bu listede Elliot Alderson olmaz mı? Tabii ki mister Robot'ta olacaktı ve sıradaki dizide mister Robot. Siber güvenlik mühendisi olarak çalışan ama aynı zamanda bir hacker olan sosyal anksiyeteden muzdarip Elliot'ın gizemli bir anarşist grubun lideri tarafından dev bir şirketi çökertmek için işe alınması. Evil Corp. Bu dizi neden beyin yakıyor biliyor musunuz? En net cevabım size şöyle olacak. Hani dizilerde arka planda size hikayeyi anlatan bir kişi vardır ya. Bu kişiye koşulsuz güvenirsiniz, istemsizce de olsa onun ağzından hikayeyi dinlediğiniz için. İşte bu dizide Elliot karakterinin ağzından çıkan hiçbir şeyin doğruluğundan emin olamazsınız. Ki bunu zaten bölümler ilerledikçe daha net anlıyorsunuz. Bence bu durum çok ama çok önemli ve güzel bir durum ve dizinin de o beyin yakan kısmını buradan anlayabiliyorsunuz. Gerçeklik, halüsinasyonlar ve zihinsel manipülasyonlar iç içe geçerken kapitalizm ve teknoloji eleştirisi de görüyorsunuz. Bir de benim en çok hoşuma giden noktalardan bir tanesi şudur bu diziyle alakalı olarak. Bu dizide aslında bir sinema filmi fikri olduğu için açılar, çekim teknikleri ve diğer detaylar da bir sinema filmi tadında yapılmış. Fakat diziye uyarlanmasına rağmen bunu korumak istemişler. O yüzden izlerken de bu detayları, bu açıları çok seveceksiniz. Dizi gerçekten kendine has bir dizi ve müthiş de bir finali vardır. Onu da eklemiş olayım. Öne çıkan yanına tek şey söylemek istiyorum. Tabii ki başrol oyuncusu Rami Malek. Adam Oscar aldı. Daha ne yapsın? Sonraki performanslarını da etkileyen bir performanstı. Çok başarılı bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ama kendisiyle özdeşleşen karakter de bana kalırsa Oscar aldığı karakter değil, net olarak Elliot karakteridir. Sevgili dostlarım, bu listedeki en ağır abi, amiyane tabirle söylüyorum, dizi olan Twin Peaks'e geçebiliriz. Bu işin top class, en tepedeki noktasıdır. Twin Peaks'in şöyle bir özelliği var. Aslında doksanlı yılların başında yayınlanan bir dizi olmasına rağmen yıllar sonra iki bin on yedide geri dönmüştü. Bu geri dönüş de dizideki bir sahneyle de alakalı. Spoiler vermeyeceğim. Gelin konusuyla devam edelim. Küçük bir kasaba olan Twin Peaks'te lise öğrencisi Laura Palmer'ın öldürülmesinin ardından olayı araştırmak için gelen F B I ajanı Dale Cooper'ın kasabanın tuhaf ve doğaüstü sırlarıyla yüzleştiğini göreceksiniz. Bu dizi neden beyin yakıyor diyecek olursanız size tek bir cevabım olacak. David Lynch. Kendisini saygıyla anıyorum. Yaptığı işler zaten neden beyin yaktığını anlamaya yeterlidir diye de düşünüyorum. Dizi polisiye gibi başlıyor, rüya mantığıyla ilerliyor, sembollerle dolu, sürrealist bir kabusa dönüşüyor. Mantıksal bir olay örgüsünden çok bir his, bir atmosfer, bir gizem bulutu da diyebiliriz. Çok özel ve anlamlı bir dizidir. Az önce Leftovers'ta söylediğim gibi bu diziyi de ya çok seveceksiniz ya hiç sevmeyeceksiniz. Buna dikkat.
Öne çıkan yanı da bence o rüya sahnelerindeki gerilim anıdır. Görselliktir, sembolizmdir. Gerçekten çok özel bir dizi. Belki bir videoda Twin Peaks için yapabiliriz. Ne dersiniz? Sırada Maniac var. sekizinci önerim Maniac olacak. Zihinsel sorunları olan iki yabancı her türlü problemi çözdüğünü iddia eden radikal bir farmasötik deneyine katılıyorlar. Ancak deney sırasında bilinçleri farklı fantezi dünyalarında birbirine bağlanıyor. Oyuncu kadrosunu beğendiğim güzel bir iştir bu arada. Gelelim neden beyin yaktığı kısmına. Her bölüm farklı bir tür, farklı bir estetik ve farklı bir gerçeklik sunduğunu göreceksiniz. seksenler retro fütürizmi ile bezenmiş bu dizide zihnin nasıl çalıştığı, travmaların nasıl şekil değiştirdiği ve insan bağlarının gücü üzerine de görsel bir şölen var. Öne çıkan yanı ise bence tıpkı Twin Peaks'te olduğu gibi rüya sekansları, rüya detayları, çünkü tema tema değiştiği için bence görsel anlamda kusursuz ve çok başarılı. dokuz numarada Legion var. Legion'sız bir listede düşünülemezdi diye düşünüyorum. Konu şu, şizofreni teşhisi konmuş David Taylor'ın aslında dünyanın en güçlü mutantlarından biri olduğunu ve zihninin başkaları tarafından bir savaş alanına çevrildiğini keşfetmesi. Neden beyin yakıyor biliyor musunuz? Eğer bir süper kahraman temalı bir işin David Lynch ya da Stanley Kubrick tarafından çekildiğini hayal edecek olursanız işte bu dizi o dizi olurdu. O açıdan bence net bir cevap olacaktır. Yine Elliot'taki gibi güvenilmez bir anlatıcı göreceksiniz ve kurgu olsun, psikodelik o görsellik olsun, müzik sekansları olsun, bence görsel bir şölen de diyebilirim bu dizi için. O yüzden izlemenizi öneririm. on numarada iptal edilmesini üzüldüğüm güzel işlerden biri olan The O A var. Konu şu, yedi yıl önce kaybolan ve kör olan Prayer Johnson bir gün görme yetisini geri kazanmış bir şekilde evine dönüyor. Geçmiş hakkında hiçbir şey anlatmıyor ama beş yabancıyı bir araya getirip onlara inanılmaz hikayesini anlatmaya başlıyor. Neden beyin yakıyor diyecek olursanız aslında bütün olay gerçeklik algısı üzerine kurulu. Yani şimdi bu kadın yalan mı söylüyor yoksa gerçekten bunları yaşadı mı? En büyük sorguladığımız husus tam olarak bu. Boyutlar arası yolculuk, ölümden sonra yaşam, kolektif bilinç gibi temalar zaten dizinin beyin yakmasına destek olan diğer unsurlar. Dizinin öne çıkan yanı da şöyle. Bizi izleyici olarak inanmak ya da inanmamak arasında bırakması bence dizinin öne çıkan en önemli yanı. Ben bu durumdan çok keyif almıştım. O yüzden bu diziyi de listeye almak istedim. on birinci sırada bir hafta sonunda ya bu dizi neymiş bir bakayım diyerek izlediğim ama son bölümüyle gerçekten değişik bir diziymiş hissiyatı uyandıran Behind Her Eyes var. Dizinin konusu da şöyle. Bekar anne Louise yeni patronu psikiyatrist David'le bir ilişkiye başlıyor. Tesadüfen David'in gizemli ve kırılgan eşi Adele'le de tanışıp onunla da gizli bir dostluk kurmaya başlıyor. Louise kendini bu evliliğin karanlık sırlarının ve tehlikeli psikolojik oyunlarının ortasında buluyor ve aslında bir aşk üçgeninin içinde kaldığını görüyorsunuz. Bu dizi neden beyin yakıyor diyeceksiniz. Aslında dizinin finaline kadar her şey çok klişe, çok sıradan, çok özel bir şey yok. Ama finalde dediğim gibi aslında o sıradan psikolojik gerilim, yasak aşk hikayesi gibi ilerleyen dizi son bölümde kimsenin tahmin edemeyeceği doğaüstü bir finalle sonuçlanıyor. Spoiler vermeden bu kadarını anlatabiliyorum. Dizinin öne çıkan yanı da bence aslında türler arasındaki bu keskin geçiş. Son ana kadar farklı bir temayla gelip son anda bambaşka bir şeye evrilmesi ve ben ters köşe hastası biri olarak ters köşe filmler olsun, ters köşe diziler olsun bu dizi güzel demiştim. O yüzden listeye de almak istedim.
on ikinci sırada Devs var. Bir yazılım mühendisi sevgilisinin çalıştığı teknoloji şirketinde intihar etmesinin ardındaki gerçekliği araştırırken şirketin evrenin sırlarını değiştirebilecek kuantum bilgisayarına dayalı gizli bir projesi olduğunu keşfediyor. Neden beyin yakıyor diyecek olursanız determinizm, yani her şeyin önceden belirli olması felsefesini de merkezine aldığını göreceksiniz. Bu açıdan ben farklı olduğunu düşünmüştüm. Yavaş, hipnotik tempo, rahatsız edici atmosfer ve sorulan aslında yine bu özgür irade kavramı ön planda. Bu kavramı işleyen dizileri ben ayrı bir tarafta tutuyorum. Gerçekten çok seviyorum. O nedenle zihninizi meşgul eden farklı bir dizi izleme şansınız var bu diziyi izlerseniz. Öne çıkan yanı da aslında Severance'da biraz benzer. O minimalist yapı bu dizide de var ama temalar daha farklı, konu daha farklı. Gelelim listedeki ağır toplardan bir diğer olan Black Mirror'a. Tabii ki bu listede olmazsa olmazdı. Black Mirror dizisinde bildiğiniz üzere her bölümde farklı bir hikaye anlatan bir antoloji serisi olduğunu göreceksiniz. Modern teknolojinin ve yakın geleceğin karanlık potansiyelini insan psikolojisi üzerindeki etkileriyle birlikte ele alan bir şaheser. Neden beyin yakıyor diyecek olursanız, öncelikle çok yaratıcı bir dizi olduğunu düşünüyorum. Her bölümde bu kadar farklı konuları bulabilmek ki bazıları gerçekten Oscar alabilecek film kalitesinde işler, çok başarılı konular, çok başarılı temalar ve aslında bu teknoloji dediğimiz şeyin bizi gelecekte nasıl tehdit edebileceğine dair çarpıcı şeyler bizlere sunuyor. Öne çıkan yanda aslında yine benzer. Yani teknoloji konusundaki bize aktarılan şeyler yüzümüze tokat gibi çarpıyor. Öne çıkan yanı da tabii ki teknolojiyle insan ilişkisini bu kadar çarpıcı şekilde ele alan nadir dizilerden bir tanesi olması. En iyisi demedim, dikkat edin. Çünkü en iyisi benim için. on dördüncü sırada sizlere milyonlarca kez önermiş olduğum ve önermekten sıkılmayacağım, çok sevdiğim, benim en sevdiğim on diziden bir tanesi olan Fringe var. Bir F B I ajanı, çılgın bilim adamı Walter Bishop ve onun zeki oğlu Peter'dan oluşan ekip açıklanamayan ve genellikle korkunç olan bir dizi paranormal olayı, yani o sınır bilim dediğimiz şeyleri araştırmaya başlıyorlar. Bu dizi neden beyin yakıyor diyecek olursanız aslında her hafta farklı bir konu işliyormuş gibi görünen, her bölüm farklı bir olayı çözüyorlarmış gibi görünen bir dizi bir anda dallanıp budaklanıp bambaşka ana bir konuya bürünüyor ve şöyle bir durum da var. Aslında gördüğünüz o her minik detay, her minik bölüm o ana temanın birer dalları haline geliyor ve bütünleşen bir konu yapısı görüyorsunuz. Öne çıkan yanı ne diyecek olursanız bir kere oyuncu kadrosu tek kelimeyle muhteşem. Onun yanında da bu özellikle paralel evren konusu olsun, yine bu tarz konularda yapılan diziler olsun, bunların hepsini düşündüğünüzde bunu en makul ve en izlenebilir şekilde bizlere sunması. Dostlarım, geldik listede sizlere önereceğim son diziye. Benim üzümlü kekim, en sevdiğim dizilerden biri olan Lost'a. Dizinin konusunu bilmeyen var mı halen? Varsa da yoksa da biz yine de söylemiş olalım. Issız bir adaya düşen uçak ve gelişen olaylar. Olay sadece bir uçak kazası değil, çok daha fazlası. Bu dizi neden beyin yakıyor diyecek olursanız, bu gizem teması, hani meşhur hatta İngilizce dizilerde Mystery Box diye bir kavram vardır. Kutunun içinde ne var tadında. Bunun atası diyebilirim Lost için. Çünkü sürekli bir gizem var, sorular var, cevap aradığınız sorular var. Hatta dizi bittikten sonra bile cevap alamadığımız sorular da var.
Ada nedir? Bu insanlar hayatta kalabilecek mi? Daha büyük bir amaca mı hizmet ediyorlar? Adadaki durumlar neler? Gördüğümüz farklı objelerin nedenleri neler? Bilimsel durumlar neler? Felsefi durumlar neler? İdealizmler var, materyalizmler var. Yine özgür irade kavramı var. Kaderciler var, bilime inananlar var. Çok karmaşık ama bir yandan da izlemesi çok keyifli, çok sürükleyici bir yapı var. Lost bu listede olmazsa olmazdı. O yüzden tabii ki de yerini aldı. Dostlarım, böylelikle on beş tane sizlere dizi seçtim. on beşini de sizlere en samimi şekilde izlediğim, gördüğüm şeyler doğrultusunda önermeye gayret ettim. Umarım listede izlemediğiniz, merak ettiğiniz diziler bulacaksınız. İzledikleriniz varsa da kaç tanesini izlediğiniz yorumlara mutlaka yazın. Sonraki haftalarda yepyeni içeriklerde tekrar zaten buluşuyor olacağız. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.